Esra Erol'da küçük kızın anne özlemi yürekleri dağladı. Arzu Çimen'in bir buçuk yaşındaki kızı annesinin yokluğunu her an derinden hissediyor. Henüz konuşmayı yeni öğrenen küçük çocuk en çok anne kelimesini söylüyor. Ancak annesinin yanında olmaması onu her geçen gün daha da hüzne boğuyor. Küçük kız gün boyunca Arzu Çimen'in fotoğrafını elinden bırakmadığı, her fırsatta ona bakarak anne diye seslendiği söyleniyor. O anları görenler duygularına hakim olamazken minik çocuğun iç burkan hali izleyenleri gözyaşlarına boğdu. Annem nerede sorusuna cevap dahi veremiyorlar. Küçük kız gün içinde defalarca annesini soruyor. Onun yanında olmadığını fark ettiğinde ise ağlamaya başlıyor. Evdeki yakınları ve babası Sinan Çimen ona annesinin nerede olduğunu anlatmakta zorlanıyor. Henüz her şeyin farkında olamayacak kadar küçük olan minik kız annesinin bir gün geri döneceğine inanıyor ve her gece uyumadan önce Arzu Çimen'in fotoğrafına uzun uzun bakıyor. Geceyi annenin fotoğrafına sarılarak geçiriyor. Sinan Çimen ve ailenin diğer fertleri minik kızın her gece annesinin fotoğrafına sarılarak uyuduğunu söylüyor. Bazen uykusunda bile hıçkırarak anne diye ağladığı, sabah uyandığında ilk iş olarak fotoğrafı eline aldığı belirtiliyor. Bu sahneler izleyenleri derinden etkilerken küçük kızın annesinin eksikliğini ne kadar yoğun hissettiği bir kez daha gözler önüne serildi. Sinan Çimen gözyaşlarını tutamadı. Kızının her geçen gün daha çok annesini aradığını gören Sinan bu duruma dayanmakta güçlük çekiyor. Kızının çaresizce annesini beklemesi karşısında gözyaşlarını tutamayan baba elinden gelen her şeyi yaptığını ancak bir çocuğun annesi yerine kimseyi koyamayacağını söylüyor. Ne yaparsam yapayım annesinin kokusunu arıyor. Uyandığında ilk işi annesini aramak oluyor diyerek hislerini paylaşan Sinan Çimen herkesin yüreğini burktu. Arzu Çimen'e çağrı, kızına sahip çık. Bu duygusal sahneler sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Pek çok kişi Arzu Çimen'e kızına sahip çık, o daha çok küçük, bir anneye ihtiyacı var şeklinde çağrılarda bulundu. Annesinin bir gün geri döneceğini umarak büyüyen minik kızın gözyaşları birçok kişiyi derinden etkiledi. Peki Arzu Çimen kızının bu iç parçalayan haline duyarsız mı kalacak, yoksa ona kavuşmak için bir adım atacak mı? Bizi izlemeye, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.